Bundan bahsediyoruz. Videolarda genelde bununla ilgili saçma sapan hareketler var ama kimse böyle tutar mı? Böyle tutmaz. Buradan ya boğazından böyle girer. Birazcık acıtacağım paşa. Acıyınca elini başına şey yapın. Okey. Dayanamazsınız. Ya da çene kemiğinize bir girer ki bu hepsinden kötüdür ki azıcık sıkmama rağmen hemen. Şimdi şöyle, biri sizi böyle yakaladığında emin olun gücünün hiçbir önemi yok. Kemik kemiğe değiyor ya. Biraz bassın kırar burayı. Sen beni bir tut. Konuşacak kadar sık. Bir konuşayım diyorsun. Ha. İnsanlar genelde şuraya müdahale eder. Yapabileceğiniz en büyük salaklık olur. Sizi yakalayan yere, az önce boğazlara yaptık ya, çekmeyin dedim mi? Çekmeyin. Eli de açmaya çalışmayın. Aynı şekilde tersine tepki alacaksınız. O zaman ne yapmanız lazım? Vücudum nereye yakın burada? Başka? Sıkı sıkı. İstiyorsan bırakma. Oraya vuracağımı bilmediğini bilerek söylemedim ki doğal olsun. İyisin ama sert vurma. <laughs>